Merhaba, OMG Coin transfer işlemleri videosuna hoş geldiniz. Binance borsasından Paribu borsasına OMG Coin transfer işlemi nasıl yapılır ve transfer işlemi yaparken ne kadar komisyon keser? Şimdi detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice izleyin. Hemen videomuza geçelim. Paribu borsasına giriş yapıyoruz. Aşağıdan cüzdana tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan OMG Coin'i buluyoruz. Bakın hemen aşağıda OMG Network, OMG Coin üzerine tıklıyoruz. Daha sonra burası yatır kısmı seçili olacak. A kısmı ERC20, OMG yatırım adresi vermiş bize. Hemen yanından, adresin yanından buna tıklıyoruz ve panoya kopyalandı diyor. Adresimizi kopyalıyoruz. Sonra Binance hesabımıza geçiş yapıyoruz. Tıklıyorum. Binance borsasından aşağıdan cüzdana tıklıyoruz. Yukarıdan çekme kısmına tıklıyoruz. Arama kısmına OMG yazıyoruz. Bunun üzerine tıklıyoruz. Lütfen adresi buraya yapıştırın diyor. Paribu'dan kopyaladığınız adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra A kısmı otomatiktir, ERC20'dir. Zaten üzerine tıklamıyor, bu standart. Tutarı giriyoruz hemen sağ taraftan. Aşağıya iniyorum. Bakın arkadaşlar, transfer işlemi için 3.15 OMG komisyonu kesiyor. Bu da 17 dolar 60 sent demek. Türk lirası olarak da 146 TL komisyon ücreti var. Haberiniz olsun. Çekim yapabilmek için hemen buradan çekmeye tıklıyorsunuz. Gerekli onayları verdikten sonra Binance borsasındaki OMG coinleriniz Paribu borsasına yaklaşık 10 dakika gibi bir sürede transfer edilmiş oluyor. Haberiniz olsun. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.